Evet arkadaşlar, Şubat ayı Burç Tarot yorum videolarını çekmeye devam ediyoruz ve Aslan Burcu'ndayız. Ama öncesinde kanalıma abone olur, bildirim butonunu açar ve tüm bildirimleri seçerseniz her hafta sonu yaptığım soru cevap şeklindeki canlı yayınlardan ve yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz deyip hemen Aslan Burcu'nun Şubat ayında içinde bulunacağı enerjiler nelermiş bir bakalım bakalım. Evet. Ocak ayında çekemedim. Aksilikler oldu. Bu sefer elimi erken tuttum. Öyle mi derler ya? Valla bazen Türkçeyi unutuyorum. Ah, sanki başka dil biliyorum da. <laughs> Evet, altın tutan kadın. Altın tutan kadınla arkadaşlar, sevgili Aslan Burcu'ndaki arkadaşlarım, bu videoyu izleyen kadınsa, kadın Aslan Burcu arkadaşlarım. Evet, Şubat ayında özellikle maddi durumda veya sağlıkta çok güzel ilerlemeler kaydedebileceğiniz, bu enerjiler içinde olacağınız, bu fırsatlar içinde olacağınızı söylüyor kartlarım. Eğer ki erkekseniz bu enerjide, bu özelliklerde olan birisiyle gönül ilişkiniz başlayabilir. Dünya kartıyla beraber arkadaşlar, vizyonunuzu genişleten, önünüzde engin seçenekler ve olanakların olduğunun farkına varacağınız bir dönem. Sonsuz kaynaklara sahipsiniz ve gerçekten bunun farkına varmanız gerektiğini söylüyor. Büyük düşünün. Büyük düşünün ve dünyanın nimetlerinden faydalanın diyor bu kartımız. Düşünen kadın çıktı. Yine aynı şekilde sevgili arkadaşlar. Eğer bu videoyu izleyen kadınsa sizin gelişiminize yardımcı olacak bir arkadaş veya bir öğretmenle tanışabileceğiniz bir dönem. Eğer ki bu videoyu izleyen erkek Aslan Burcu'ysa gerçekten bu özelliklere sahip bir partnerle tanışabilirsiniz dedi kartlarımız. Bakalım bakalım. Şubat ayında sevgili Aslan Burcu'ndaki arkadaşlarımın iş, kariyer, maddiyatla ilgili olası yaşayacakları nelermiş bir bakalım. 15 tane kart seçeceğiz arkadaşlar. Her 5 kart bir 10 günlük döneme denk gelecek şekilde. Ve 15. Hadi bakalım. Tılsım Kralı'yla açtık bakalım. Değnek Kraliçesi devam ediyor.
Evet, Tılsım Kralı ile aya başladık arkadaşlar. Özellikle iş kariyer anlamında çok güzel enerjilerle başlıyorsunuz. Büyük fırsatlar önünüze gelebilir. Çalışmayan sevgili Aslan Burcu'ndaki arkadaşlarım için bir emin olamadım hangi burç olduğunu. Evet, bu dönemde bir erkek ve bir kadının yardımıyla, desteğiyle bir işe başlayabilirsiniz. İlk başta belki bu iş daha önce hiç çalışmadığınız bir sektör olabilir. Yani acemilik çekebilirsiniz ama sonu ferah ve güzel dedi sevgili arkadaşlar. Evet, dedik ki değnek kraliçesiyle devam ediyoruz. Evet, özellikle sabredersiniz, istediğiniz seviyeye geleceksiniz demiştik. Halihazırda çalışan sevgili Aslan Burcu'ndaki arkadaşlarım içinse iş yerinde özellikle bir konuda belki değişik bir proje sunabilirsiniz. Farklı bir öneri getirebilirsiniz işe dair. Bununla ilgili sabredersiniz, istediğiniz onayı alıp kariyerinizi sağlamlaştıracağınızı söylüyor ve maddi sıkıntılar atlatılacak dedi kartlarımız. Dünya kartıyla beraber ilk 10 günlük dönemi gayet güzel bir şekilde bitireceğinizi söyleyebiliriz. Evet, Tılsım altılısı, pardon, değnek altılısıyla devam ediyoruz. Karlı bir iş yapma, kendi işini yapma durumları söz konusu olabilir. Ayın 11'inden sonra özellikle kendi işinizi yapmak için arkadaşlar bir kısmınız borç isteyebilir. Beklediğiniz yerlerden o borcu alamayabilirsiniz ama bir şekilde tamamlayacaksınız, yapacaksınız dedi. Evet, çok fazla borcu olan arkadaşlarım, borcum bitmez diyen arkadaşlarımsa bu borçla ilgili sıkıntıları Şubat ayında çok güzel kapatacaklar, rahata erecekler diyebiliriz. Kupa dörtlüsü, kupa dörtlüsü işle ilgili bir isteksizlik, tembellik yaşayan Aslan Burcu'ndaki arkadaşlarıma der ki kart silkelenmeli ve kendine gelmelisin artık diyor. Ayın 15'inde ise çok güzel fırsatlar ve şanslar var. Özellikle 3 kişilik, 2 kişilik ortaklıkla ilgili büyük şanslar elde edebilirsiniz. Büyük kazançlar söz konusu dedi kartlarımız. Evet, iyi haberler geliyor. Halihazırda iş bulamayanlar iş haberi gelecek. Ortaklıklar güzel dedik. Ve kupa ikilisiyle beraber maddi konularda her şey iyiye gidecek dedi. Çok güzel dedik. Ayın 20'sinden sonraysa biraz dikkatli olmamız gereken bir dönem. Kariyer ve maddi bir fırsat gösterir ama önümüzde aşılması gereken zorlu bir sürecin de varlığını haber verir bu kart. Ama sonu büyük ferahlık dedi. Sevgili arkadaşlar, Ayın 20'sinden sonra özellikle ev alım satımıyla ilgili, mal alım satımıyla ilgili bir işiniz varsa dikkatli olmanız gerektiğini, para kaybetme ihtimalinin çok yüksek olduğunu söyledi kartlar. Halihazırda çalışan arkadaşlarımız içinse işle ilgili memnuniyetsizlik, bir kısmınız işini kaybedebilir. Biraz dikkatli olmalısınız. Sabırlı olmayı gerektiren bir karttır ve harcamalara dikkat etmeniz gerektiğini anlatıyor. Ay kartıyla beraber lütfen biraz böyle işlere, güçlere evet korkunuz olabilir, endişeniz olabilir. Yersiz endişe yerine işlere dört elle sarılmanız önemli dedi kartlar ve kupa üçlüsüyle beraber ayın sonunu bir rahat nefes alarak geçirebileceksiniz dedim. Kupa üçlüsüyle maddi alınacak büyük bir sevinci anlatır. Güzel haberler alınacağını ve arkadaşlarla, aileyle bunu kutlayacağımızı anlatır arkadaşlar. Sınava giren arkadaşlarımız içinse sınav sonuçlarının beklediğinden çok daha iyi geleceğini söyledi. Şimdi bakalım sevgili Aslan Burcu'ndaki arkadaşlarımız Şubat ayında aşkla ilgili neler yaşayacak? Bir bakalım bakalım. Evet, aşka dair Aslan Burcu'nun Şubat ayında olası yaşayacakları 4 ve 7. Romantik aşk destesinden de, romantik melek aşk destesinden de 7 kart alacağız. Bakalım aşka dair neler? 4 Şubat'a kadar arkadaşlar bir Merkür Retromuz var. 1 Şubat'ta Kova burcunda yeni ayımız ve 16 Şubat'ta Aslan'da sizin burcunuzda bir dolunayımız var. Hadi bakalım.
Şimdi öncelikle Aslan Burcu'nun aşk hayatını etkileyecek partnerin burcuna gelecek olursak bir adalet kartımızla beraber çok böyle ilginç <laughs> konuşuyorum. Terazi burcundan birisi olduğunu söyleyebiliriz. Direkt bir terazi burcumuz var. Kupa kralıyla beraber yengeç, akrep, balık burcunu veriyor ve şöyle ateş grubu burcunun etkileri de yoğun. Yani kova, terazi ve ikizler burcunun da enerjileri var. Şimdi hayatımda hiç kimse yok diyen sevgili Aslan Burcu'ndaki arkadaşlarım. Evet, yakın zamanda öyle bir şey ki aşkta belki şimdiye kadar hak ettiğinizi almadınız, mutlu olamadınız. Bununla ilgili gerçekten hakkı, ilahi adaletin bulduğunu göreceğiniz bir dönem. Evet, yine böyle biraz inişli çıkışlı olabilir. Özellikle bakın partnerin etrafında çok kadın veya erkek. Kendinize göre alın. İzleyen dişi veya erkekse dişi ama. <laughs> Ona göre alın. Erkek veya kadın olabilir. Birisi partnerinizde gözü olacak böyle. O yüzden biraz böyle savunma durumlarına girebilirsiniz ama partnerin gözü sizden başkasını görmeyecek. Evet, o kişi gerçekten aradığın romantik partnere kavuşacaksın dedi. Ve şunu kendinize mutlaka söyleyin. Aşk hak ediyorsunuz. Aranızda çok böyle güzel bir tutku olacak. Duyguyla beraber tutku bir arada olacak. Güzel vakitler geçireceksiniz sevgili aslanlar. Aklımda birisi var diye değilseniz, bir de konuşabilsem. Haksızlığa uğrattıysanız bu kişi tarafından, hala onu unutamadınız ve düşünüyorsanız, evet arkadaşlar bu kişiden Şubat ayında hızlı bir haber alabilirsiniz. Geçmişten birileri hayatınıza geliyor. Evet ama hala sıkıntılar var mı? Var. Bu kişide hala gözü olan birisi olabilir. Bu kişi özellikle arkadaşlar siz hala onu seviyor musunuz? Onu denemek, görmek için de bir böyle nabız yoklamaya bir geliş olabilir ama kalacak dedi kartlar, geldi ve kaldı. Evet, Merkür'ün etkisiyle belki bir gelişler oluyor ama burada kalacağını söyledi kartlarım arkadaşlar. Evet, Aslan Burcu Şubat ayı Burç Tarot yorum videonuz ve açılımınız bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse beğeni butonuna basarsanız, hala kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın, sağlıkla, sevgiyle kalın. Mart'ta görüşmek üzere inşallah.